Bir tek Türkiye'de savcılar avukat tutuyor. Niye biliyor musunuz? Kuracakları kumpası hapishanedekilere ve ailelerine dayatmak, ikna etmek ya da onların kurtuluşu karşılığı menfaat temin etmek için. İşte şimdi geldik AK Parti'nin doğum günü hediyesine. Bu atmosferdeyiz. Buraya kadar geldik. Ve burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, ha bu meseleden kurumsal olarak hızla sıyrılmanın yolları var ama nerede o cesareti gösterecekler? Bu Aktoroslar çetesinin irtibat içinde olduğu bir avukat arkadaş, İ B B soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider. Murat Kapki dediğiniz kişi İ B B A K P'deyken de çok iş yapan, çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Defalarca giz, e, itirafçılığa zorlanmış, etkin pişmanlık ifadeleri de vermiş ama kendisinden istenen ifadeyi vermedi, verilmediği için, gerçek dışı beyan vermediği için içeride tutulmuş bir kişidir. Bu kişiye bugün kuruluşunu kutladığımız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin M K Y K üyeliği dahil çok sayıda görev yapmış Mücahit Birinci denen arkadaş gider. Bu giden arkadaş Murat Kapki ile konuşur ve otuz bir Temmuz iki bin on beş günü ve Murat Kapki'ye birazdan her birinizin tanık olacağı bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de iki milyon dolar vereceksin. Buradan seksen iki milyon T L. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin. Olmayan bir buluşmayı olmuş gibi söylemesini, çeşitli kişilerin isimlerini geçirmesini, çeşitli olaylarla bunları ilişkilendirmesini isteyip, hatta ben kimseye iftira atmam deyince Makyavelist düşün. Baktın C H P iyiye gidiyor. O gün mahkemede dersin ki ben bunu kendimi kurtarmak için söyledim der. C H P yanlısı bir ifade verir. C H P'nin gazabından kendini kurtarırsın. Diyor ki her gece Fuat Uğur, Cem Küçük, Nedim Şener hakkında konuşuyorlar. Sürekli ben bir de bunları söylersem nasıl olacak? Onlar bende. Merak etme. Hepsini halledeceğim. Ben senin medyadaki elin ayağın teminatın olacağım diyebiliyor. Çağlayan'daki çetenin kontrolünde olmayan avukatları, savcıları, hakimleri baskılamak için şöyle bir ifade vereceksin diyerek avukat Mehmet Pehlivan'ın bütün Çağlayan'ı emrini aldığını İ B B soruşturmasından tutuklu olan Ekrem Başkan'ın avukatı sana söylediğini söyleyeceksin diyor. Ve devamında dünya kadar iddiayla efendim öyle bir ifade ki basında da kullanılmak üzere fevkalade riskli, gazetecilere hakaret eden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir türlü beceremedikleri kurultayıyla ilgili bir hamle yapan, Fatih Keleş'i bir türlü yapamadıkları Fatih Keleş iftirasını oturtan, Ekrem Başkan'a, Murat Ongur'a dokunan bir ifadeyi vermesi karşılığında iki milyon dolar da verirse olacağını söylüyor. Şimdi diyorlar ki mektup olacakmış bilmem neymiş. Arkadaşlar birazdan size Murat Kapki'nin Tekirdağ Birnoğlu cezaevinden Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına değil, Çünkü oraya başvurduğunuzda gidip evinizi basıyor onlar. Suçlanana gıdı gıdı yapıyorlar, suçlayanın canını okuyorlar. Geçen sefer benden para isteyen, beni tehdit eden, beni savcıyla konuşturan dediğin avukata kaç sen bakalım Serik'te yakalıyorlar. Kaçtan Meis'e Yunan adasına kaçacak ya. O da gidiyor, telefonu bırakıyor, başkasının arabasına atlıyor. Kaçarken eliyle koymuş gibi yakalatıyorlar. Niye? Avukat suçlu, biz peşindeyiz. Öyle olsa, öyle olsa. Sen o avukatı alıp getirdiğinde suçu da beş yıldan yedi buçuk yıla kadar, üst sınırı beş yıl, avukat olursa yedi buçuk yılken hukuk fakültesinde öğrencinin yapmayacağı hatayı kendi kendine yazarak bu cezanın kendisi diyor tutuklama yasağındadır. Ha, dört yıl üst sınırı olan şeyden Mehmet Pehlivan tutuklu ve Mehmet Pehlivan el sallayarak geliyor biliyorsunuz adliyeye, telefonla çağırıyorlar. Gülerek el sallayarak geliyor. Üst sınırı dört yıl. O savcı tutukluyor onu. Buna yedi buçuk yıl üst sınırı tutuklama yasağına girer diyor. Tutuklama yasağının üst sınırı iki yıl arkadaşlar. Sen normalde bir tanesi ayağıyla geleni tutukluyor. Öbürü Yunan adasına kaçarken yakalıyor, tutuklamıyor. Bunun günde kaçma şüphesi var ayağınla gelende. Yunan adasına doğru gidende kaçma şüphesi yok. Tutuklama yasağı var, evde otur. Sen bundan şirket olmasan, ekip olmasan, bunu içeri koyduğunda bu ne yapıyorsunuz lan deyip sizin ipliğinizi pazara çıkaracak olmasa sen buna ev hapsi verir misin? Sen onu kaçarken yakalasan tutuklamaz mısın? Bu Türkiye'de ayağıyla giden herkesi tutuklayanlar Yunanistan'a kaçarken yakalandığını yazdıkları adamı nasıl tutuklamıyorlar? İki yıl, yedi buçuk yıl nasıl diyorlar? Yedi buçuk yılın altında dünya kadar Silivri boşalır. Şimdi birazdan size dağıtılacak Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına kapatılanlar Murat Kapki'nin T C'si, Mücahit Binici'nin T C'si, avukatın sicili dışında bir şey kapatmadık arkadaşlar. Hepsi sisteme yüklü, hepsi resmi. Birazdan bunu aldığınızda biraz önce özetlediğim şeyi şu netlikte göreceksiniz. Ve talep şudur burada. Diyor ki şüpheli gazeteci Barış Terkoğlu'na İ B B dosyasında Murat Kapki'nin avukatlığını yapıyorum şeklinde beyan vermiştir. Oysa soruşturma dosyasında müdafi sıfatıyla herhangi görev yapmamıştır. Yetkiyi almış, bunu teklif etmiş, yapmam deyince görevden azledilmiş. Ama koşuyor Barış Terkoğlu'na bunu söylüyor. Niye? Biliyor ki bu yaptığı bir gün çıkınca ben onun avukatlığını yapıyordum diyor. Oysa ki bakın okuyacağım bu teklifi götürüyor. Şüphelinin atılı suçu işlediğinin tespiti bakımından diyor avukat. İlgili cezaevine müzekkere yazılarak ziyaret kayıtları ve kamera görüntülerinin bir sayfa altı satır dedi ya, bir sayfa altı satırlık şey kamera orada, bir sayfa altı satırlık Mücahit'in koyduğu kağıt burada. İşlerine geldi mi o kamera kayıtlarını böyle büyütüyorlar ya, döküm yapıyorlar ya. FETÖ dosyalarında o kamera kayıtlarından, ses kayıtlarından neler neler yaptılar ya. Hadi bakalım diyoruz. Böyle okurken bunu böyle Mücahit Binici'nin getirdiği kağıt kamerada ya. Ben Murat Kapki, Tekirdağ Birnolu cezaevinde tutukluyum.
otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. Kendisi bana daha önce haber yollayıp bana vekalet çıkarırsa onun işini ben hallederim demişti. Yanıma geldiğinde bana bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde. Buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden iki milyon Amerikan doları para istedi. Getirdiği ifadeyi okuduktan sonra ben kimseye bu şekilde iftira atmam. Kendini atmam dedim. Kendini bana bir hafta teslim edeceksin. Hiçbir soru sormayacaksın. Makyavelist düşün. Çıkmak için her şey mübahtır dedi. Kendisiyle olan görüşmenin detayları ikinci sayfadadır. Bir, sözde Murat Ongun ile bir otelde buluşmuşuz. Bu buluşmada yine sözde Hüseyin Köksal, Emrah Bağdatlı, Fatih Keleş'in de olduğunu ve konunun alınan ihaleler ve kazanımları hakkında konuşmamız olduğunu söyleyecekmişim. Murat Ongun bize bu ihaleler çok iyi oldu. Bayağı para toplayabildik. Bu paraları Ekrem İmamoğlu'nun siyasi propagandası ve C H P Genel Kurulu'nda kullanacaklarını bize söylemiş. C H P Genel Kurulu bizim kurultayımızı kayyum atamak için her taklayı atıp yapamadıkları, delil bulamadıkları kurultay için AK Parti'nin M K Y K üyeliği yapmış, her kademede görev yapan, sarayda her kapıya tıngır tıngır girip çıkan, Çağlayan Adliyesi'nde yedinci katın o otomatik geçiş sistemlisi, geçen de bir başka avukat meselesinde Akın Gürlek'i savunmak için AK Parti'nin diğer kanatlarına en sert saldıran Mücahit Binici'nin ilk nefesi. Çok para topladık. Ekrem İmamoğlu'nun kampanyası ve C H P kurultayı. İki, Murat Ongun sözde reklam ihaleleri ve diğer ihalelerden gelen paranın nasıl kullanıldığından Özgür Özel'in bizzat haberinin olduğunu yine sözde Hüseyin Köksal ve Emrah Bağdatlı'yı anlatmış. Ben de bunu Hüseyin Köksal'dan duymuşum. Üç, sözde Murat Ongun ile Fatih Keleş kendi aralarında konuşuyormuş. Benim de kulağıma gelmiş. Konu Roma gezisi ve gazetecilermiş. Murat Ongun Fatih Keleş'e bu Roma gezisi iyi oldu. Hem hesaplarımızı şişirdik hem de gazetecileri nemalandırdık demiş. Murat Ongun Ekrem İmamoğlu'na Roma'da hesapları şişirdik ve gazetecileri para verdik. Artık hepsi bizden demiş. Sözde İmamoğlu da iyi yaptınız. Özür diliyorum arkadaşlar. Bu savcının terbiyesizliğidir. İyi yaptınız. Zaten hepsi aç köpek, ara sıra hepsini doyurun demiş. Buradan iddia edip ispat edemedikleri Roma gezisini, Murat Ongun üzerinden İmamoğlu'na yakın medya örgütlenmesini ve İmamoğlu'nun ağzından gazetecilere nefret uyandıracak bir ifadeyi verdirtmeye çalışıyor. Sözde Murat Ongun savcılığın bir soruşturma açtığı öğrenildiğinde avukat Mehmet Pehlivan o işleri çözer zaten. Çağlayan'ın yarısı savcı ve hakimler onun elinde demiş. Ben de bunu duymuşum. Bana getirdiği kağıttan bunlar yazıyordu. İlk sayfası tam doluydu. İkinci sayfası beş ya da altı satırdı.
Ben böyle bir ifade vermediği, kabul etmediğimi, kimseye bu şekilde iftira atmayacağımı söyledim. O da bana ben sana makyavelist düşün diyorum. Yarın öbür gün baktın C H P iyi gidiyor. Sen de mahkemede ben bunları çıkmak için söyledim dersin. Ben de zaten senin tüm medyadaki elin ayağın olacağım. Bu işi hallederiz dedim. Ben ona Fuat Uğur, Cem Küçük ve Nedim Şener devamlı benim hakkımda yalan dolan yazılar yazıyor ve konuşuyorlar dedim. O da hepsi bende, sen merak etme, hepsini ben halledeceğim dedi. Tüm bunların üzerine kesinlikle böyle bir ifade vermeyeceğimi söyledim. Benden hem böyle bir ifade vermemi hem de iki milyon Amerikan doları vereceğim dediğimde bana bu işler böyledir dedi. Ben kabul etmiyorum dediğimde ayağa kalktı. Elimi sıktı, kapıya gitti. Sonra ben son olarak bunları söylemezsem çıkamıyor muyum yani dediğimde senin tercihin bu yönde oldu dedi. Beni dışarıya çıkarmak vaadiyle yalan ifade vermeyen kişi hakkında şikayetçiyim diyor. Avukatımın yapacağı başvuru diyor. Avukat da o başvuruyu yaptı. Şimdi bu güya ben bilmem kendisinin siyasi görüşünü. AK Partili bir müteahhit dedikleri, AK Parti İ B B AK Parti'deyken çok yoğun çalışan, yeni dönemde de çalışan birine, sen bunları yapmışsındır diye içeri alınan birine, şimdi ver şu kadar parayı, bunları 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 söyle çık diyorlar. Bunun bu bakın buzdağının görünen yüzü değil, görünen yüzünün tepesindeki toplu iğnesinden bahsediyoruz. Biri burada, biri burada, ikisi yolda.